Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere afetler konusunu anlatacağım.
Konusunu anlatacağım. Afetler, hem doğal hem de insan kaynaklı olaylar sonucunda hayatımızı derinden etkileyen durumlardır.
Afetler, hem doğal hem de insan kaynaklı olaylar sonucunda hayatımızı derinden etkileyen durumlardır.
Bu sunumda, afetlerin ne olduğunu, türlerini, Türkiye'deki örneklerini ve afet yönetimini ele alacağız.
Bu sunumda, afetlerin ne olduğunu, türlerini, Türkiye'deki örneklerini ve afet yönetimini ele alacağız.
Amacım, konuyu sade ve anlaşılır bir şekilde aktararak afetlere karşı farkındalığınızı artırmak.
Amacım, konuyu sade ve anlaşılır bir şekilde aktararak afetlere karşı farkındalığınızı artırmak.
Şimdi ilk slaytla başlayalım. Afet nedir?
Şimdi ilk slaytla başlayalım.
Afet, hayatımızın akışını bozan ve ciddi kayıplara yol açan olaylar.
Afet nedir? Afet, hayatımızın akışını bozan ve ciddi kayıplara yol açan olaylardır.
Doğal afetler, örneğin depremler, seller ya da insan kaynaklı afetler, mesela maden kazaları, bu kapsama girer.
Doğal afetler, örneğin depremler, seller ya da insan kaynaklı afetler, mesela maden kazaları, bu kapsama girer.
Afetler, sadece fiziksel zarar vermekle kalmaz, aynı zamanda toplumların başa çıkma kapasitesini zorlar ve genellikle dış yardım gerektirir.
Afetler, sadece fiziksel zarar vermekle kalmaz, aynı zamanda toplumların başa çıkma kapasitesini zorlar ve genellikle dış yardım gerektirir.
Tehlike, risk ve afet ilişkisi.
Tehlike, risk ve afet ilişkisi.
Tehlike, risk ve afet kavramları birbirine sıkı sıkıya bağlıdır.
Tehlike, risk ve afet kavramları birbirine sıkı sıkıya bağlıdır.
Örneğin, aşırı yağış bir sel tehlikesi yaratır.
Örneğin, aşırı yağış bir sel tehlikesi yaratır.
Eğer bu yağış, dere yatağına kurulu bir yerleşim yerinde gerçekleşirse risk artar.
Eğer bu yağış, dere yatağına kurulu bir yerleşim yerinde gerçekleşirse risk artar.
Yetersiz tahliye planları ya da dayanıksız yapılar gibi eksiklikler, bu tehlikenin afete dönüşmesine neden olur.
Yetersiz tahliye planları ya da dayanıksız yapılar gibi eksiklikler, bu tehlikenin afete dönüşmesine neden olur.
Bu ilişkiyi anlamak, afet önlemi için ekstrem doğa olayları.
Bu ilişkiyi anlamak, afet önlemi için kritik.
Bazı doğa olayları, sıradan değil, ekstrem özellikler taşır.
Ekstrem doğa olayları. Bazı doğa olayları, sıradan değil, ekstrem özellikler taşır.
Örneğin, 1960'ta Şili'de yaşanan 9,5 büyüklüğündeki deprem, tarihin en büyük sarsıntısı.
Örneğin, 1960'ta Şili'de yaşanan 9,5 büyüklüğündeki deprem, tarihin en büyük sarsıntısıydı.
Bu tür olayların etkisi, yaşandığı bölgenin ekonomik durumuna, nüfus yoğunluğuna ve coğrafi özelliklerine bağlı olarak farklılık gösterir.
Bu tür olayların etkisi, yaşandığı bölgenin ekonomik durumuna, nüfus yoğunluğuna ve coğrafi özelliklerine bağlı olarak farklılık gösterir.
Gelişmiş ülkelerde zarar daha az olabilirken, yoğun nüfuslu bölgelerde kayıplar artar.
Gelişmiş ülkelerde zarar daha az olabilirken, yoğun nüfuslu bölgelerde kayıplar artar.
Afet türleri. Afetler, oluşum nedenlerine göre sınıflandırılır.
Afet türleri. Afetler, oluşum nedenlerine göre sınıflandırılır.
Doğal afetler, deprem ya da sel gibi doğadan kaynaklanır.
Doğal afetler, deprem ya da sel gibi doğadan kaynaklanır.
İnsan kaynaklı afetler ise yangınlar veya maden kazaları gibi beşeri faaliyetler.
İnsan kaynaklı afetler ise yangınlar veya maden kazaları gibi beşeri faaliyetlerden doğar.
Jeolojik, klimatik, biyolojik, sosyal ve teknolojik afetler olarak alt kategorilere ayrılır.
Jeolojik, klimatik, biyolojik, sosyal ve teknolojik afetler olarak alt kategorilere ayrılır.
Her biri farklı önlemler gerektirir.
Her biri farklı önlemler gerektirir.
Türkiye'de afetler. Türkiye, coğrafi konumu nedeniyle afetlere sıkça maruz kalır.
Türkiye'de afetler. Türkiye, coğrafi konumu nedeniyle afetlere sıkça maruz kalır.
Aktif fay hatları, deprem riskini yüksek tutar.
Aktif fay hatları, deprem riskini yüksek tutar.
Sel ve taşkınlar, özellikle dere yataklarına yakın yerleşimlerde yaygın.
Sel ve taşkınlar, özellikle dere yataklarına yakın yerleşimlerde yaygındır.
Erozyon, toprak kaybına neden olurken, geçmişte çiçek, verem gibi salgın hastalıklar da etkili oldu.
Erozyon, toprak kaybına neden olurken, geçmişte çiçek, verem gibi salgın hastalıklar da etkili olmuştur.
Bu çeşitlilik, Türkiye'nin afet yönetimine odaklanmasını zorunlu kılar.
Bu çeşitlilik, Türkiye'nin afet yönetimine odaklanmasını zorunlu kılar.
Kahramanmaraş depremleri.
Kahramanmaraş depremleri.
2023'te yaşanan Kahramanmaraş depremleri, Türkiye'nin en yıkıcı afetlerinden biriydi.
2023'te yaşanan Kahramanmaraş depremleri, Türkiye'nin en yıkıcı afetlerinden biriydi.
6 Şubat'ta, Pazarcık ve Elbistan merkezli iki büyük deprem, 53 binden fazla can aldı, 100 binden fazla kişiyi yaraladı.
6 Şubat'ta, Pazarcık ve Elbistan merkezli iki büyük deprem, 53 binden fazla can aldı, 100 binden fazla kişiyi yaraladı.
Özellikle Hatay, Malatya ve Kahramanmaraş'ta büyük yıkım yaşandı.
Özellikle Hatay, Malatya ve Kahramanmaraş'ta büyük yıkım yaşandı.
Bu olay, afetlere hazırlığın ne kadar kritik olduğunu gösterdi.
Bu olay, afetlere hazırlığın ne kadar kritik olduğunu gösterdi.
Giresun Dereli Sel Afeti. 2020'de Giresun'un Dereli ilçesinde yaşanan sel afeti, doğal ve beşeri faktörlerin birleşiminden doğdu.
Giresun Dereli Sel Afeti. 2020'de Giresun'un Dereli ilçesinde yaşanan sel afeti, doğal ve beşeri faktörlerin birleşiminden doğdu.
Şiddetli yağış, dere yatağının yerleşime açılması ve köprülerin tıkanmasıyla afete dönüştü.
Şiddetli yağış, dere yatağının yerleşime açılması ve köprülerin tıkanmasıyla afete dönüştü.
Bir kişi hayatını kaybetti, Bir kişi hayatını kaybetti, iş yerleri zarar gördü.
İş yerleri zarar gördü. Bu olay, yerleşim planlamasının önemini bir kez daha hatırlattı.
Bu olay, yerleşim planlamasının önemini bir kez daha hatırlattı.
Covid-19 salgını. Covid-19, 2019'da başlayan ve dünyayı etkileyen bir biyolojik.
Covid-19 salgını. Covid-19, 2019'da başlayan ve dünyayı etkileyen bir biyolojik afetti.
Şehirleşmenin yoğunluğu ve gelişmiş ulaşım sistemleri, salgının hızla yayılmasını sağladı.
Şehirleşmenin yoğunluğu ve gelişmiş ulaşım sistemleri, salgının hızla yayılmasını sağladı.
Türkiye, coğrafi konumu nedeniyle risk altındaydı.
Türkiye, coğrafi konumu nedeniyle risk altındaydı.
Salgın, sadece sağlığı değil, ekonomiyi ve günlük hayatı da derinden etkiledi.
Salgın, sadece sağlığı değil, ekonomiyi ve günlük hayatı da derinden etkiledi.
Bütüncül afet yönetimi. Bütüncül afet yönetimi, afetlerle başa çıkmak için bir döngüdür.
Bütüncül afet yönetimi. Bütüncül afet yönetimi, afetlerle başa çıkmak için bir döngüdür.
Risk azaltma, hazırlık, müdahale ve iyileştirme aşamalarından oluşur.
Risk azaltma, hazırlık, müdahale ve iyileştirme aşamalarından oluşur.
Her aşama, bir sonrakini etkiler.
Her aşama, bir sonrakini etkiler.
Örneğin, iyi bir hazırlık, müdahaleyi kolaylaştırır.
Örneğin, iyi bir hazırlık, müdahaleyi kolaylaştırır.
Yeni risklerin sürekli göz önünde tutulması, bu sürecin başarısını artırır.
Yeni risklerin sürekli göz önünde tutulması, bu sürecin başarısını artırır.
Afetlerde savunmasız gruplar. Afetler, özellikle savunmasız grupları daha çok etkiler.
Afetlerde savunmasız gruplar. Afetler, özellikle savunmasız grupları daha çok etkiler.
Çocuklar, hem fiziksel hem de psikolojik olarak zarar görür.
Çocuklar, hem fiziksel hem de psikolojik olarak zarar görür.
Türkiye, çocuk haklarını korumak için afetlerde çocuk dostu alanlar oluşturuyor ve psikolojik destek sağlıyor.
Türkiye, çocuk haklarını korumak için afetlerde çocuk dostu alanlar oluşturuyor ve psikolojik destek sağlıyor.
Uluslararası sözleşmeler, bu grupların korunmasını garanti altına alıyor.
Uluslararası sözleşmeler, bu grupların korunmasını garanti altına alıyor.
Afetlerde teknoloji kullanımı. Afet yönetiminde teknoloji büyük bir rol oynar.
Afetlerde teknoloji kullanımı. Afet yönetiminde teknoloji büyük bir rol oynar.
Coğrafi bilgi sistemleri, CBS ve uzaktan algılama, afet bölgelerine dair hızlı veri sağlar.
Coğrafi bilgi sistemleri, CBS ve uzaktan algılama, afet bölgelerine dair hızlı veri sağlar.
Örneğin, selde tahliye yolları belirlenir ya da uydu görüntüleriyle afetin ilerleyişi takip edilir.
Örneğin, selde tahliye yolları belirlenir ya da uydu görüntüleriyle afetin ilerleyişi takip edilir.
Erken uyarı sistemleri, can kaybını azaltmada kritik.
Erken uyarı sistemleri, can kaybını azaltmada kritiktir.
Uluslararası işbirliği. Afetler, çoğu zaman bir ülkenin başa çıkamayacağı kadar büyük sorunlar yaratır.
Uluslararası işbirliği. Afetler, çoğu zaman bir ülkenin başa çıkamayacağı kadar büyük sorunlar yaratır.
Bu yüzden uluslararası işbirliği şarttır.
Bu yüzden uluslararası işbirliği şarttır.
Sosyal yardım ve hizmetler ön planda tutulur.
Sosyal yardım ve hizmetler ön planda tutulur.
Türkiye, hem kendi afetlerinde hem de küresel krizlerde aktif rol alarak bu işbirliğine katkı sağlar.
Türkiye, hem kendi afetlerinde hem de küresel krizlerde aktif rol alarak bu işbirliğine katkı sağlar.
Afet bilinci, ortak hareketle güçlenir.
Afet bilinci, ortak hareketle güçlenir.
Sunum buraya kadar abone olup beğenirseniz sevinirim.
Sunum buraya kadar abone olup beğenirseniz sevinirim.
İyi günler. Merhaba arkadaşlar.
İyi günler.
Ekonomik.